Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nin temellerinin atıldığı tarihi dokusu ve doğal güzellikleriyle dikkat çeken Bursa ve Cumalı Kızık'tan bahsetmek istiyorum. Bu iki yerleşim sadece güzel mimarileriyle değil, aynı zamanda Osmanlı'nın doğuşuna tanıklık etmiş olmalarıyla da büyük bir öneme sahiptir. Bursa 14. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olmuştur. Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi tarafından fethedilen bu şehir daha sonra hızla gelişerek Osmanlı'nın ilk şehircilik anlayışını, mimarisini ve sosyal yapısını şekillendiren bir merkez haline gelmiştir. Osmanlı'nın ilk büyük mimari eserleri, ilk külliyeleri, camileri ve hanları burada inşa edilmiştir. Bursa hem doğal güzellikleriyle hem de tarihi yapılarıyla dikkat çeker. Özellikle Yeşil Türbe, Ulu Cami, Muradiye Külliyesi, Emir Sultan Camii gibi yapılar Osmanlı mimarisinin ilk örneklerini oluşturur. Bu yapılar sadece taş ve tuğladan oluşan yapılar değil, aynı zamanda dönemin sanat anlayışını, dini inançlarını ve yaşam tarzlarını yansıtan kültürel belgelerdir. Bursa'nın gölgesinde Uludağ'ın eteklerine kurulmuş olan Cumalı Kızık Köyü ise Osmanlı'nın kırsal yerleşim düzenini günümüze kadar koruyarak gelmiş nadir köylerden biridir. Yaklaşık 700 yıllık geçmiş olan bu köy, daracık taş sokakları, cumbalı ahşap evleri ve samimi atmosferiyle adeta zaman durduğu bir yerdir. Cumalı Kızık'ta evlerin mimarisi çok özeldir. Alt katlar taştan, üst katlar ahşaptan yapılmıştır. Evler genellikle birbirine çok yakındır ama sokaklar suyun rahat akmasını sağlayacak şekilde hafif eğimli olarak tasarlanmıştır. Bu mimari detaylar köydeki yaşamın doğayla ne kadar uyum içinde olduğunu gösterir. Aynı zamanda komşuluk ilişkilerinin de ne kadar güçlü olduğu da bu yapı üzerinden anlaşılır. Cumalı Kızık ismiyle ilgili de halk efsane arasında anlatılan bir efsane vardır. Rivayete göre Osman Gazi döneminde çevredeki birçok Kızık köyü her cuma günü bir araya gelirmiş. Bu toplanmalar genellikle Cumalı Kızık'ta yapıldığı için köyün adı zamanla Cumalı Kızık olarak kalmış. Bu da köyün sadece bir yerleşim değil, aynı zamanda bir buluşma ve dayanışma noktası olduğunu da gösterir. Bursa ve Cumalı Kızık birlikte düşünüldüğünde Osmanlı'nın şehirli ve kırsal yaşam tarzını birlikte yansıtan nadir örneklerden biridir. Bursa devletin yönetim merkezi olarak büyük camileri ve ticaret alanlarıyla şehir kültürünü temsil ederken Cumalı Kızık köy hayatını, sadeliğini, samimiyetini ve doğayla iç içe yaşamını gözler önüne serer. Bu iki yer 2014 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilmiştir. Çünkü sadece tarihi eserler barındırmakla kalmazlar, aynı zamanda bir medeniyetin doğuşunu, gelişimini ve günlük yaşamında bugüne kadar taşıyan canlı kültürel alanlarıdır. Sonuç olarak Bursa ve Cumalı Kızık Osmanlı'nın köklerine inmeyi, geçmişle bugünü bir arada yaşamayı mümkün kılan eşsiz miraslardır. Bu topraklarda atılan her adımda 700 yıllık bir medeniyetin ayak seslerini görürsünüz. Camiler, hanlar, evler ve sokaklar sadece tarihi yapılar değildir. Aynı zamanda bir halkın, bir kültürün, bir inancın zamanla şekillenen yansımalarıdır.